Hayata sadece bir kere geliyoruz. Ama eğer
Verselerdi bana bir ömür daha, yine çıkardım yola seni bulmaya.
Nereden başlasam anlatılmaz. Ben pes etsem aşk bırakmaz. İmkansızdı ya gerçek olmaz. Biter sandım.
Benim bir tane şahanedir şahane, yerim onun ağzını, benim kankam efsane.
Dedikodu yaparız, her an göbek atarız, yeri gelir bazen de kıçlı başlı yatarız.
Söz, incir ağaçları çiçek açınca senden vazgeçeceğim.
Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın.
Sen benim gözyaşlarımı da gördün. Sen benim ilk aldığım güldün.
Yıllar geçse de üstünden, bu kalp seni unutur mu? Kader gibi istemeden, bu kalp seni unutur mu?